Fenerbahçe, Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa ile deplasmanda bir ila bir berabere kaldı. on kişi kalan rakibine karşı sahadan bir ila birlik beraberlikle ayrılan Sarı Lacivertlilerin yeni kalecisi Ederson, maç sonunda açıklamalarda bulundu. İşte Ederson'un sözleri, kendimi çok kötü hissediyorum. Maça iyi başladık aslında ama rakip kırmızı kart gördükten sonra çok fazla rahat oynadık sahada. Bu bizler açısından kötü bir durum oluşturdu. Bu kırmızı kartla bağlantılı olarak rahat oynadık. Böyle bir rekabet içerisindeyseniz bu şekilde rahat oynamanız imkansız, kabul edilemez. Rakip bir kişi de olsa, on bir kişi de olsa böyle oynayamayız. Daha iyisini yapabileceğimizi düşünüyorum. Şu andaki odağımız bir sonraki maç olacak.